Burada bir tane bebek sesi duydum. <laughs> Bakayım bebek kimmiş acaba, onu kandırabilir miyim? Bakalım kimmiş buradaki bebek? Merhaba bebek. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Benim sana zararım olmaz. Ben de seninle oyun oynayacaktım. Oyun oynamak için geldim buraya. İzin verir misin? Tamam. Sen bu suyu niye buranın içine döktün? Bebeğini yıkamışsın. Bak bebeğinin burada neyi var? Bozulur buradan su giderse. Annen sana kızar sonra. İster misin annenin sana kızmasını? İster misin?
Sen kim? Sen kim?
Ben sevimli palyaço. Seninle oyun oynamaya geldim.
Anne de. Anne. Anne.
<laughs> Hadi oynayalım seninle.
Anne.
<gasps> Üstünü de yaş yapmışsın. Aa, çok kızarım ama ben böyle çocuklar üstünü yaş yapan çocuklara. Seni alıp götürmek isterim. Bana tabağı sakın atma bir daha. Bebeklerini alırım. Ah, bebeğini alıp kaçıracağım. Ah, şu bebek çok güzelmiş. Bu bebek benim artık. Şu suyun içindeki bebeği de ver çabuk.
Anne.
Çabuk ver onu bana. Ver, benim bebeğim olsun o. Ben bebeği götüreceğim ha. Onu götüremezsem kimi götürürüm biliyor musun? Seni götürürüm. Bize gidelim mi? Sana çikolata alırım. Sana şeker alırım. Gidelim mi bize tatlı bebek? Hadi gidelim bize gel. Seni götüreyim gel. Annene söyleme, sessiz ol. Annen içeride yemek yapıyor. Gel seni götüreyim bize. Hadi sen gel benim kızım ol. Tamam mı? Tamam mı?
Anne bana yok.
Gel gel gel. Gel şu odaya gir, şu odaya gir. <laughs> Seni buraya kapattım. Hapsettim seni buraya. <laughs> Kimse seni benim elimden kurtaramaz artık çocuk. Korktun mu? Korkma korkma. Ben seninle burada oyun oynamaya geldim. Gel gel. Seninle oyun oynayacağız. Tamam tamam. Al tamam, kaçma oraya. Al, bu bebek de senin olsun. Tamam, bu bebek senin olabilir. <laughs> Bana dil çıkarmama, yanına gelirim seni ısırırım ha. Gel, şaka yaptım. Bak ben seninle oyun oynamaya geldim. Ay burada çok güzel oyuncakların varmış senin. <laughs> Bu kremi senin mi? Ah, cin gözlüğü varmış en sevdiğim. Sonra burada buz kırma oyunu da varmış. <gasps> Kremi var. Bu kremiyi kim yaptı buraya? Kim yaptı?
Anne.
Ablam ve annem mi yaptı? Ha, tamam. Tamam tamam, çok güzel olmuş. Bu şapşal kızı evinden alıp kaçıracağım ben.
Hadi kaçıracağım seni. Annene söyleme sakın, tamam mı? Haberi olmasın. Gel bakalım tatlı kız. Gel bakalım şeker kız. Sen oyun oynayacağız, gel. Ah, bebek atıyor. Ah, bebeğin de aşağıya düştü zaten. Bebeğin aşağı düştü. Hah, gördün mü? Hadi gidelim. Gel. Kaçma, oraya çıkarım yoksa. Kaçma. Beni oraya çıkartıyor illaki. Gel yanıma. Tatlı kız, tamam düşersin. Düşersin düşersin, tamam tamam tamam. Hmm. Ben senin oyuncaklarınla oynamaya içeriye gidiyorum. Sen de gelecek misin? Ben gidiyorum içeriye. <laughs> Senden önce ben oynayacağım. Kaydırak varmış. Kaydıraktan da ben kayacağım. <laughs> Çok severim ben kaydırağı. Hop hop hop. Kaydım. Sen gelme buraya. Ben senin bebeğinle oynayacağım şimdi. Burada da Barbie'ler varmış. En çok sevdiğim Barbie benim. Ben bunlarla oynayacağım şimdi. Sen gelme. <laughs> Nın, gidiyor Barbie. Şu Barbie ile de oynayayım. Nın, gidiyor Barbie. Ah, burada da bebek beşiği var. Yerde bebek beşiği var. Vay. Burada bir tane ev var. Bu ev senin evin mi küçük kız? Gel gel gel. Oynayacağız gel. Annen evde yok. Ben gizlice girdim gel. Ay, bu ev çok güzelmiş. Ben bu evle oynayacağım. Burada da Barbie'ler var. Ne getirdin? Annen yok. Annen gitti. Ben seninle oyun oynamaya geldim.
Anne bir dedi de.
Ne?
Dedi de dedi.
Annen dışarıda. Ben buradayım. Seni ben seveceğim. Annen sevmesin artık. Ben ben seveceğim. Çok tatlısın ama ya. Annen gelecekmiş biraz sonra. Sakın geldiğimi söyleme, tamam mı?
Anne.
Gelecekmiş birazdan. Sakın söyleme. Ben gidiyorum. Hoşça kal. Hoşça kal. Ne yapıyorsun kızım?
Bir parça sesi.
Palyaço mu geldi? Nasıl? Sen rüya görüyorsun. Bizim evimizde palyaçonun işi ne anneciğim? Ne yaptı palyaço geldi de?
Vay.
Ne yaptı?
Bir kar.
Bebeğini mi aldı? Almamıştır anneciğim, sen yalan söylüyorsun. Palyaçonun ne işi var burada? Gelmemiştir. Geldi mi?
Hı hı.
Bence gelmemiştir. Nasıldı yüzü, nasıldı palyaçonun yüzü?
Çok iğrenç.
Yüzünde ne vardı? Saçları hangi renkti? Saçları hangi?
Kırmızı, kırmızı.
Kırmızı renkti. Ha. Sen kapıyı mı açtın anneciğim ona?
Hı hı.
Neden kim o demeden kapıyı açtın? Hiç öyle kim o demeden kapı açılır mı Derin?
Hı hı.
Bir daha görmeyeyim, tamam mı anneciğim? Bir daha kapıya kim o de aç, tamam mı? Yoksa öcü gelir. Gel bir sarılalım anneciğim. Bir daha seni evde yalnız başına bırakmayacağım. Oy benim kızımı ben evde yalnız başına bırakmayacağım. Benim güzel kızım. Tatlı kızım. Bebek kızım benim. Fındık kızım. Burada kal, tamam mı? Hadi oyun oyna. Ben de yemek pişireyim, tamam mı? Hadi bakalım.
Bu.